Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bugün kandil yapacağız. Aslında biraz kandil zamanında yapmak gerekiyordu. Ama biraz geciktik biliyorum. Ama başka kandiller de geliyor. Onun zamanında da kullanabilirsiniz. Ya da odanızın kapısının kulpuna kapınızı asarak süs de yapabilirsiniz. Bakın burada bir tane örneğim var. Gördünüz mü? Bakın. Şönülle yaptım bunu. Kapıma süs yaptım. İstiyorsanız farklı şekillerde çizip de yapabilirsiniz. Ama benim çok hoşuma gitti ve sizinle paylaşmadan edemedim. Şimdi olmasa bile önünüzdeki başka kandillerde yapabilirsiniz diye düşündüm. Ne yapacağız? Gördüğünüz gibi simli bir tane evam var. Şönelim var. Bir de parça siyah evalarım vardı. Onlardan getirdim. Zaten küçük parça kullanacağım için parçaları kullandım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında görünüşte zor görünüyor. Bu başka bir tarzı, bir de başka bir tarz daha yapacağım sizinle. Ama öncelikle bunu katlayacağız. Şu şekilde bana yeter. Şurasını kesip çıkaralım. Katlıyorum ama bakın burasını kesmeyeceğiz. Yarısını çizeceğiz sadece. Burasını keserken diğer yarısı zaten çıkmış olacak. Onun için kolay olacak. Simetri olacak, eşit olacak, güzel olacak yani. Şimdi ne yapıyorum? Başında gördüğünüz gibi bir yuvarlağı var değil mi? Ben onun için yarım bir yuvarlak çiziyorum. Ondan sonra şöyle bulut yaparmış gibi bir tane şöyle bir çıkıntı yapıyorum. Sonra ufağını yapıyorum. Gördünüz mü? Sonra bunu içeri doğru kıvırıyorum. Bakın. Yarı, ay, ay, ay çizer gibi yaptım. Sonra burasıyla aynı olması için şöyle yaptım. Yine bir bulutumun alt tarafını yapıyorum. Ve burasını da sivri yapıp bitiriyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Gördünüz mü? Sadece yarısını çizdim. Burada yok. Ama bakın dikkat edin. Burası katladığımız kısım. Şimdi bunu makasla keseceğim. Elinizde bir yandan tutun kaymasın, yoksa kandiliniz eşitliği bozulmasın. Aslında kısmen şu kısımları buluta benziyor. Bulut yaparkenki kısımlara benziyor. Evet, parçalarımı buraya koyuyorum daha sonra kullanmak için. Gördüğünüz gibi şimdi açıyorum. Eşit oldu. Bakın gördünüz mü? Gayet güzel bir kandil yaptık. Sonra ne yapacağız? Burada iki tane penceresi var. İsterseniz buraları kesiyorlardı. Kesik de yapabilirsiniz. Arkası görünebilir. Ya da şundan Bakıyorum. Ama aynı uzunlukta bir tane daha elde etmem gerekiyor. Şimdi buradan da bir parça koparayım. Sonra ikisini eşitleyeyim. Evet, boyları eşit oldu. Bir de kalınlıkları eşit olsun. Evet, böylece parçalarımızı değerlendirmiş olduk. Evet, bunların ikisini yapıştıralım. Sıvı yapıştırıcı kullanacağım. Sanki daha sağlam oluyor. Mesela altına hayırlı kandiller yazabilirsiniz. Kandiliniz mübarek olsun yazabilirsiniz. Ya da odanıza işte ne diyebilirsiniz? Benim odam ya da Cıvıl'ın odası. Biz cıvıl cıvılız mesela. Cıvıl'ın odası gibisinden yazılar yazıp odanızın kapısını süsleyip şenlendirebilirsiniz. Hı hı. Evet, güzel kandiller oldu. Eskiden biliyorsunuz değil mi? Bunlar ışık veriyordu. Evet, ışık saçıyorlardı bunlar. Biz de onun için böyle simli simli kullandık ki güzel ışık saçsınlar. Bakın, istediğiniz uzunlukta olabilir. Kesebilirsiniz de. Benim için fazla bu mesela. Bunu keseyim, başka bir şeyde kullanırım. Şurasını çeviriyorum. Ve odamın kapısına asıp seni bir odamızı şenlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane farklı kandilimiz oldu. Evet çocuklar, sizler de eğlenin, eğlenceli şeyler yapın, kapılarınızı süsleyin. Görüşürüz, seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.